Bu ses ne lan yine? Yine ne boklar yiyor bu amına kodumun ayısı. Lan! Lan ne oluyor burada? Lan ne oluyor burada? Amına kodumun çocuğu bir bunu yapmadan kalmıştı. Orospu çocuğu. O ne lan? Yoksa... Gel lan buraya. Amına kodumun çocuğu ya. <coughs> Allah belanızı versin amına kodumun çocuklar. Bir de Careless Whisper açmışlar ya. Ya orospu çocuk. Bir de benim evimde. Bavulunuzu toplayın. Nereye gidiyorsanız gidin, tamam mı? Orospu çocukları. Ahlaksızlar. İşte piç. Ne oluyor ya? Ya ne oldu buna? Böyle müzikler dinlemezdi. Ne oldu lan? Ne oldu? Ortam yapmışsın. Ne iş? Ne oldu? Çekinme, söyle. Lan herhalde döveceğim lan. Yavşağa bak. Ha sen o... Ha o koyun. Ya basma olayı diyorsun değil mi? Ya ama şimdi bana da hak ver. Yani kalkıp sevişseniz hadi neyse. Benim yatağımda niye sevişiyorsunuz? Ey ahlaksız göt verenler. Ama iyi ortamı yapmışsın ya. Tamam. Tamam. Özür dileyeceğim koyundan. Ama bir şartla. Söyleyeyim mi şartı? Söylüyorum. Bir daha yatağımda yaparsanız bu boku, bunu var ya oturturum sana. Bok.